Hepinize merhaba. Bu benim ilk YouTube videom. Çok heyecanlıyım. Bu videoda size Instagram'dan bir tane soru sormuştum. E, kitaplar, Bookstagramlar, yazarlar, yayınevleri hakkında itiraflarınız diye. Ona gelen itiraflarınızı ve düşüncelerinizi okuyacağız hep beraber. İlk itirafımıza başlıyorum. Siyam beşinci kitabın çıkmasını çok saçma buluyorum. Tepkiler yüzünden kitabı çıkarıyor. Ben Siyam'ı okumadım. O yüzden hiçbir fikrim yok. Ama yani dördüncü kitabın sonunu bilmediğim için çıkmasına gerek var mıydı yok muydu bilmiyorum. O yüzden tepkiler yüzünden mi çıkart, tepkiler yüzünden mi çıkarttı yoksa çıkması gerektiği için çıktığını bilmiyorum. Bu size kalmış, kendi düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Diğer itirafımıza geçelim. <laughs> Bu itiraf değil, bu bir soru. Ardış'ın kapağı hakkında düşünceleri neler? Ardış'ın kapağını bakayım, unuttum ben onu. Ardış'ın kapağı böyleymiş. Şimdi ben e, bunun konusunu falan bilmiyorum ama galiba mafyatik bir şeyler. Dark Romance olabilir. Dark Romance de böyle bir kapak çok güzel çünkü baya böyle bir Dark Romance vibe'ı veriyor. Ben beğendim yani. Konusunu bilmiyorum ama ben beğendim yani. Okumayı düşünüyorum. Hemen diğer itirafımıza geçelim. Başrol kızlar hep zayıf, çok mükemmel. Başrol erkeklerde kaslı zürafa gibi boyu var, bıktım. Aynısı. Of, aynı şeyi ben de düşünüyorum. Hep aynı kalıplar ya. Başka bir şey yok. Bütün kızlar doksan altmış doksan oluyor kitaplarda. Erkekler de zaten kaslı böyle uzun. Neyse, bunun üstüne bir şey demiyorum. Diğer itirafımıza geçelim. Beyaz Leke ikinin mutsuz bitmesinin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Kitapta özgürlük, umut kesmemek diye geziyorduk. Yani mutlu biteceğinden emindim. Aşırı gereksiz bir sondu bence. Öznel fikrimdir. Ben Beyaz Leke'yi de okumadım. Ama Beyaz Leke'nin ikinin sonunu biliyorum yani. Sonunu öğrendim. Yani ben bir şey söylemiyorum okumadığım için. Okuyanlar cevaplasın. Diğer itirafımıza geçiyorum. P R gelen kitabı okumadan öven ya da okuyup beğenmemesine rağmen beğendim diyen Bookstagramları hiç sevmiyorum. Ben böyle şeyler yapan, yapanları sevmiyorum ya. P R gelen kitabı beğenmediysen beğenmedim de. Yayın evi zaten kitabını kötülemeye izin vermez. Ama gidip de hani beğenmediysen beğenmedim demezsin de bana hitap etme de diyebilirsin. Yapmayın böyle bir şey bence. Bana hitap etme deyip geçebilirsiniz. Üstüne konuşmuyorum. Zaten ben, ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben bana hitap etme diyorum biliyorsunuz. Diğer itirafımız, Ateşpare aşkının en güçlü kadın olarak anılmasını doğru bulmuyorum. Veti camiasında aşkından kat kat iyi kadın karakterler var bence. Örnek Nova ile Hisar. Ee, benim Ateşpare hakkındaki düşüncelerimi de biliyorsunuz. Ateşpare güzel bir kitap zaten. Orasını söylemiştik. Ama aşkının gerçekten o kadar böyle buram buram çok çok fazla güçlü bir kar- kadın karakteri olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani aşkının sigara içmesi veya argo konuşmasının aşkının güçlü yaptığını düşünmüyorum. Yani e, kitapta öyle bir şey anlatılıyor demiyorum. Okuyucuların aşkının bu hareketlerinden dolayı aşkının güçlü olduğunu düşündüğünü söylüyorum. Aşkının çok fazla güçlü olduğunu düşünmüyorum. Diğer itirafımıza geçelim. Adora Yağmur'un kitaplarının kitlesi olduğu için basıldığını düşünüyorum. Çok iyi değiller. Ben Adora Yağmur'dan bir tek Varislerin Oyununu okudum. Çok güzel bir kitap değildi. Ortalamaydı açıkçası. Ee, basit bir yazım dili vardı.
Kitlesi olduğu için basıldığını düşünüyorum kısmında hem fikiriz, bence de kitlesi yüzünden basıldı. Ama kitapları kötü değil. Diğer itirafımıza geçelim. Smut yazılmak için yazılan kitaplardan nefret ediyorum. Ay gerçekten ben de nefret ediyorum. Kitap çok güzel gidiyor mesela. Böyle akmış ama bir anda smut giriyor. Nefret ediyorum. Hani smut olmasa da olur o kitap. Neden smut yazıyorsun mesela? O kadar gereksiz bir anda geliyor ki bazen hiç sevmiyorum. Diğer itirafımıza geçiyorum. Yüzünden kitap beğenmeyen Bookstagramlar çok itici geliyor. Bana da. Öyle bir uğradım. Bence çok güzel bir kitaptı. Değerinin bilinmediğini düşünüyorum. Abartılması gerek. Ben de öyle bir uğradım aynılarını düşünüyorum. Çok güzel bir kitaptı. Değerinin bilinmediğini de düşünüyorum. Lütfen kıymeti bilinsin ya. Çok güzeldi. Diğer itirafımız. Bir Bookstagram var. Sırf P R alıyor diye okumadığı kitabı sevdiğini söylüyor. Kitapla ilgili bir şey sorsan hiçbir şey söyleyemez. Ona rağmen kitabı övüyor. İtici. İsim vermemiş bunu, o yüzden rahat okuyabiliyorum. Ama tahminim var. Böyle yapması bana da itici geliyor. Zaten az önce konuşmuştuk. Bir şey demiyorum. Bookstagram'ların birbirinin arkasından konuşmasını saçma buluyorum. Bırakın herkes sessiz sakin içeriğini üretsin. Boş kaoslar çıkarıyorlar. <laughs> Bence de çok haklıydı. Ben bütün itiraflara hak verdim. Evet ya, haklı. Sessiz sakin içeriğinizi üretin işte. Ne boş boş şeyler, e, e, entrikalar, aksiyonlar hiç gerek yok. Diğer itirafımız. Ephesus'tan çıkan yazarların çoğu Indigo'ya gitti. Indigo bence kötü bir yayın evi. Kapak ve benzeri anlamda galiba demek istemiş. Ben de Indigo'yu çok sevmiyorum. Çünkü Indigo'nun kapaklarının çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Indigo'nun sadece böyle yıllardır olan bir yayın evi olduğu için ya da ekibi güzel olduğu için Indigo'ya gittiklerini düşünüyorum. Çünkü Indigo'nun kapaklarının çoğunu güzel bulmuyorum. Kutulu set de yapmıyorlar. Hani sadece böyle set birden çıkarsa onun setinin kutusunu yapıyorlar. Çok saçma geliyor bana ya. Direkt böyle şey... Ay anlatamadım, örnek göstereyim. Yani şöyle kutu çıkartmıyorlar kutulu set olarak. Ee, öyle yapsalar bence daha güzel olur. Çünkü Indigo'dan kutu set çıkmasını istedim çok fazla kitap var. Keşke onlar kutulu set olarak çıksa çok güzel olur ama. Diğer itirafımıza geçelim. Beyaz Leke gereksiz abartılıyor. Beyaz Leke'yi okumadım. Bilmiyorum. Ama abartıldığı konusunda hemfikiriz ama gereksiz mi gerekli mi onu, o kısmını bilmiyorum. Son itirafımıza geçiyorum. Kaliteli smut olan kitapları çok seviyorum. Bazıları iğrenç oluyor. Gerçekten. Kaliteli smut, hani smut çok önemli değil bence kitap için ama iğrenç de olmasın smut ya. İğrenç olan smutlardan nefret ediyorum. Çarpık Aşk'taki smut mesela iğrençti. Ama Icebreaker'daki ve Gece Vardiyası'ndaki smut'ı ben çok sevmiştim. Bir de Çarpık Aşk'taki yazılım, yazılmak için yazılmış gibi ya. Evet, itiraflarımız böyleydi. Yaklaşık on dört on beş tane itiraf okuduk galiba. Böyleydi. Videoyu beğendiyseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.